Kıymetli Bucaklı hemşerilerim, her ne kadar salgının yol açtığı sıkıntılar sebebiyle bu yılda buruk bir bayram geçiriyor olsak da inşallah güzel günler bizi bekliyor. Ramazan ayını büyük ölçüde sınırlamaların gölgesinde geçirdik. İnşallah salgını kontrol altına almış olarak bayram sonrasında kontrollü bir şekilde normalleşmeye geçmiş olacağız. Yaptığımız fedakarlıkların, verdiğimiz emeklerin karşılığını alarak Allah'ın izniyle hem salgının üstesinden gelecek hem de yapacağımız çalışmalarla Bucağımızı hedeflerine ulaştıracağız. Rabbimden hepimizi bundan sonraki bayramlara sağlıkla, esenlikle, huzurla kavuşturmasını diliyorum. Bir kez daha Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Bu bayram evden eve değil, gönülden gönüle bayramlaşıyoruz. Hepinize iyi bayramlar.